Müslümanlar bayram günlerine niçin önem verirler? Müslümanlar bayram günlerine ayrı bir önem verirler zira bu günler günahların affedildiği, birlik ve beraberlik duygularının pekiştirildiği, yoksulların sevindirildiği günler olması bakımından sevinç ve neşe kaynağıdırlar. Bayram günleri günahların affedildiği ve rahmet kapılarının açıldığı günlerdir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki rahmet kapıları dört gecede açılır. O gecelerde yapılan dua tevbe olmaz, Fıtır yani Ramazan bayramı ve kurban bayramlarının birinci geceleri. Şaban ayının on beşinci gecesi. Berat gecesi ve Arefe gecesi. Peki burada Kadir gecesi yok. Kadir gecesi birçok hadis-i şerifte bildirildiği için Burada da bildirme lüzum görülmemiştir. Bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, bayram günü sabah vakti olduğu zaman Allahu Teala meleklere emreder. Onlar yeryüzüne inerler. Sokak başlarını tutarlar. İnsanlar ve cinilerden başka bütün mahlukatın duyacağı bir sese nida ederler. Derler ki, ey ümmeti Muhammed kalkın. Allahu Teala büyük insanlarda bulunuyor. Çok günahlar affediyor. Müminler bayram namazını kılmak üzere camilere ve mescitlere toplandıkları zaman Allahu Teala meleklere hitap eder. İşçi çalışınca karşılığı nedir? Melekler derler ki ücretinin ödenmesidir. Şanı yüce olan Allah buyurur ki sizi şahit tutuyorum. Ben onlara sevap olarak rızamı ve mağfiretimi verdim. Ne büyük müjde efendim. Estağfurullah ve Allahi ekber. Allahu Teala'nın razı olması her şeyden büyüktür, yücedir.